Kıymetli Hür Televizyon izleyicileri, bugün sizlerle İnsan ve Duygularımız serisinin bu bölümünde hakkaniyet ve adalet duygusunu paylaşmaya çalışacağım. Aslında ele aldığım konu duygu olmanın da ötesinde bir gereklilik, bir lüzum olarak düşünebiliriz. Fakat bu konuşmamın ilerleyen bölümlerinde duygularımızla ilgili temel bazı hususların bu adalet kavramı içerisinde incelenmesi gerektiğine inandığım için sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Kıymetli izleyenler, demokrasi ve insan haklarının zirve yapmış olduğu bir dünyada yaşıyoruz. Bu kavramlar ülkeden ülkeye, milletten millete zaman zaman farklı şekillerde uygulanıyor olsa da fakat biz bunların temel olarak aslında İslam'ın da kabul etmiş olduğu değerler olduğunu farkındayız. Bu bakımdan adalet ve hakkaniyet duygusu insan için, vatandaş için bir ülkede, bir millette, milletin içerisinde bir parça, bir cüz olarak yaşayan her insan için bunların da temel birer ihtiyaç olduğunu farkındayız. Bir ülkede kardeşlik ve barışın kurulmasında adaletin yeri inkar edilemez. Adalet bu anlamda huzurun, barışın, kardeş olmanın, vatandaşlık ortak paydasını paylaşmanın, aynı milletin parçası olmanın, hatta aynı medeniyete mensup insanlar olmanın eşit seviyede haklara sahip olduğunu görmenin temel bir şartıdır. Adalet ve hakkaniyetin olmadığı yerde mezkür sorunlar, bu zikrettiğimiz biraz önceki bütün maksatlar büyük ölçüde gerçekleşemez. Bunların yerine peki ne alır? Bunların yerini kin alır, intikam alır, hırs duygusu bunların yerine yerleşir, adavet gelir, husumet yerleşir, dışlanmışlık duygusu insanlara hakim olur, ötekileştirilmiş olma hissi insana hakim olur ve nihayet bu adalet ve hakkaniyetin olmadığı toplumlarda itilmiş, takılmışlık duygusuyla yaşayan birçok insanlar olabilir. Adalet ve hakkaniyete göre muamele görülmeyen bir ortamda insanlar aynı zamanda vatandaşlık ve aidiyet duygusunu kaybetme ile karşı karşıya kaldıkları gibi ülke, medeniyet, coğrafya ve hatta aynı dine inanmış olmaktan bile ne yazık ki pişmanlık duyanlar ortaya çıkabilirler. Bunlar bir ülke için felaket ve afetlerin, yani kıyametin de küçük ve büyük alametleri sayılmaya yeter.
Kıymetli izleyenlerim, akademik çevrelere göre kitaplarda mevcudiyeti bilinen ancak söylenmesi zaman zaman sakıncalı zannedilen bazı hususlar var ki bunlar Kur'ani ve İslami gerçeklerdir. Aynı zamanda ülkemizi de yakından ilgilendiren hususlardandır bunlar. Adaletin ve hakkaniyetin tesis edilmesi ve bu muamelede yani insanlar arasındaki ilişkilerde adalet ve hakkaniyetin esas alınması aslında İslam'ın da temel değerleriyle tamamen iç içe olan kavramlardır. Kur'an-ı Kerim'de hak kelimesi Allah, Kur'an, İslam, adalet, tevhid, doğruluk, gerçeklik manalarında kullanılmıştır. Allah'ın bir sıfatı olarak hak kelimesi her şeyi hikmetin gereğine göre nasıl gerekiyorsa ona göre yapan anlamındadır. Mesela şu ayeti kerimenin mealinde bunu görebiliriz. İşte burada bu durumda velayet, velilik, dostluk hak olan Allah'a aittir. O sevap bakımından ve sonuç bakımından hayırlıdır. Kehf suresinde geçen bu ayet aslında hak kelimesi bu ayette Allah'ın bir sıfatı olarak yer almaktadır. Hakkaniyet de elbette ki bu sıfatın gereğine uygun yaşamayı ifade eder. Adalet anlamında bir başka ayette şöyle yer alıyor. Hak kelimesi, Allah hak ile hükmeder. Oysa onu bırakıp da tapmakta oldukları ise hiçbir şeye hükmedemezler. Şüphesiz Allah işitendir, görendir. El-Hak, Rabbimizin güzel isimlerinden biridir. Allah'ın bir adı olarak hak, inkarı mümkün olmayan, varlığı kabul edilmesi gereken, gerçek var olan, varlığı ve ilahlığı kesin olan, hikmetinin gereğine göre eşyayı yaratan, hakkı ortaya koyan, sözünde doğru olan, her hakkın kendisinden alındığı gerçek var olan mevcudu ifade eder. Hepsinin hakimi O'dur. Onun dışındaki her şey onu yaratmasıyla tahakkuk eder, yani gerçek olur. Allah her bir varlığa belli bir şekil, ecel ve görev vermiştir. Bunların hepsi de yerli yerindedir aslında. Her bir varlığın alemde Allah'a bağlı olarak bir hakikati, gerçekliği, bir sınırı ve birbirlerine karşı da hukukları vardır.
Allah her şeyi hak ile yarattığını haber veriyor ayeti kerimelerde. Hak aslında sabit ve aklın inkar edemeyeceği derecede gerçek olan şey demektir. O aynı zamanda doğrudur, isabetlidir, maksada uygundur, arzu edilene denk düşen şeydir. Bu bakımdan her an ve her yerde sabit olan, mevcut olan Allah Celle Celaluhu gerçek haktır. O yaratıklarını hak üzere yarattığı için onlar da Allah'a göre haktırlar, gerçektirler. Hak'tan gelen, ondan kaynaklanan her şey de tıpkı onun zatı gibi haktır. Ondan gelen vahiy de haktır. Onun gönderdiği din de hak dindir. Evet, bunlar ayetlerde yer alan temel kavramların bazı kısımlarını sizlerle paylaşmaya çalıştım. Hakkın tam karşıtı batıldır. Batıl, hakka göre temelsiz, boş, gerçek olmayan, uymayan ya da gerçeğe uymayan ve geçersiz olan şeyi ifade eder. Hak, suyun kendisi, batıl ise onun üzerinde biriken köpüktür. Köpük kaybolur, gider, su kalır. Hak her zaman kalıcıdır, yerindedir, uygundur, üstündür. Hak gelince zaten batıl yok olup gider. Batıl hakkın karşısında tutunamaz. Zaten yok olmak tıpkı köpük gibi onun doğasında vardır. Çünkü onun bu gerçekliği ve onun bir gerçekliği ve geçerliliği de yoktur. Evet, bunlar biraz önce zikrettiğim gibi ayetlerden mülhem olan hak kavramı ile ilgili derlenmiş, toparlanmış kısa cümleler oldu. Kıymetli izleyenler, Allah kendi kelimeleriyle batılı ortadan kaldırıp yok eder ve hakkı pekiştirir. O suçlular ve müşrikler istemese de hakkı gerçekleştirmek ve batılı geçersiz kılmak ister. Hak olan Allah'ın insanlar arasından seçtiği son hak peygamber de Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Son peygamberlerle gönderdiği din de hak dindir. O dinin kitabı Kur'an hak bir kitaptır. İslam'ın bütün hükümleri, Kur'an'ın bütün ayetleri, haber verdiği her şey peygamberin haktır. Ölüm, kıyamet, ölüm sonrası hayat, mahşer, mizan, cennet ve cehennem de haktır. Çünkü bunlar da haktan gelen kitabın içerisinde yer alan, efendim bize haber verilen gerçeklerdir.
Hakkın sahibi Allah olabileceği gibi hakiki ve hükmü şahsiyetler de olabilir. Bu anlamda hayvanlar ve bitkiler de hak sahibidirler. İslam hukuk düzeninin temel kaynağı ve kanun koyucusu Allah olduğu için hakkın menşei de Allah'tır. Her şeyin sahibi, hakiki maliki Allah'tır. Çünkü her bir şeyi ancak ona sahip ve çünkü bir şeyi ancak ona sahip ve malik olan verebilir. Hakiki anlamda da eşyaya, haklara, bütün varlığa sahip olan Allah'tır. O bakımdan hakları da veren insana Allah Teala'dır. <clears throat> Hak, insanla ilgili olunca tartışmanın temelinde adaletle ya da adalette evrensellik ve adaleti sadece kendine isteme problemi ortaya çıkmaktadır. Hakları evrensel veya sadece kendine ait görenler her toplumda ola gelmiştir. Müslümanlar da bundan istisna değildir. Mücadele zulmü savunanlar ile adiller ve adaleti savunanlar arasında yeryüzünde sürüp gitmektedir. Müslümanların ötekisi bu anlamda zalimlerdir, zulmü savunanlardır. Kur'an bunu şu ayetiyle temellendirmiş. Estaizu billah, فَلَا عُدْوَانَ اِلَّا عَلَى الظَّالِمِينَ. Zalimlerden başkasına düşmanlık yoktur. Bu ayetiyle ifade etmiştir. İnsan haklarına saygılı olan insan, Müslüman olsun olmasın, onunla Müslümanların bir arada yaşaması mümkündür. Öbür taraftan bir Müslüman zulüm yapıyor ve insan haklarına saygı göstermiyorsa, ona karşı çıkmak da, ona hatırlatmak da bir yükümlülüktür. Dolayısıyla sosyal seviyede biz ve öteki ayrımının ölçüsü bazen zulüm ve adalet çizgisi olabilmektedir. Her iki bakışa göre de temel haklar aynıdır. Nedir bu temel haklar insan olarak? Yani bütün insanların sahip olması gerektiği haklar, hayatın dokunulmazlığı, malın dokunulmazlığı, dinin dokunulmazlığı, aklın dokunulmazlığı, nesil ve onurun dokunulmazlığı.
Evet, bunlar her insan için, her inanca sahip olan insan için elbette ki temel haklar cümlesindedir. İnsanlar arasında huzur ve güveni sağlayan, toplumları dinamik tutan unsurların başında şüphesiz adalet gelir. Adaletin bulunmadığı toplumların ilerlemesi ve ayakta durması bu anlamda mümkün değildir. Öncelikle insanların vicdanında adalet duygusunun yerleştirilmesi gerekir. Yüce Allah adil olduğunu bildirmiş, dünya ve ahirette adaletle hükmedeceğini açıklamıştır. Bir kutsi hadiste de Hazreti Peygamber Yüce Allah'tan şöyle haber vermektedir. Ey kullarım, ben zulmü kendime haram kıldım, sizin aranızda onu yasakladım, artık birbirinize zulmetmeyin. Peygamber Efendimizin Yüce Allah'tan bildirmiş olduğu bu kutsi hadis gerçekten toplumların yaşamış olduğu sıkıntılar bakımından oldukça düşündürücüdür. Allah'ın bir sıfatı adildir. Mutlak adalet sahibi, çok adil, asla zulmetmeyen, hakkıyla hüküm veren, haktan ve doğrudan başkasını söylemeyen ve yapmayan anlamına gelir ki, de ki Rabbin adaleti emretti. Estaizu billah, Kul emere Rabbi bil kıst. Kur'an'ın bir ayetidir. Yani bu ayet Yüce Allah'ın Adil isminin bir tecellisi, bir görüntüsü, onun yansımasıdır insanlık alemine. Kur'an'ın ve Peygamberimizin gönderilmesinin en önemli sebebi de şüphesiz o toplumda yaygın hale gelmiş olan çok çeşitli alanlarda hakim vaziyete gelmiş olan adaletsizlik ve zulümlerdir. İşte bu sebeple şu ayet mesela o toplumdaki durumu anlatıyor ve adalete dikkat çekiyor. Estaizu billah. وَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتَ وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ وَقُلْ آمَنْتُ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ مِنْ كِتَابٍ وَأُمِرْتُ لِأَعْدِلَ بَيْنَكُمْ Allahu Rabbuna ve Rabbukum lana a'maluna ve lekum a'malukum. La huccete beynena ve beynekumullahu yecma'u beynena ve ileyhil masir. Evet, emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Onların heveslerine uyma ve de ki ben Allah'ın indirdiği kitaba inandım ve aranızda adaleti gerçekleştirmekle emrolundum.
Evet, bu ayet de direkt olarak Hazreti Peygamber'in gelme sebeplerinden birisinin adalet olduğunu bize ifade ediyor. Kıymetli izleyenler, kardeşliğin önündeki en büyük engellerden birisi olarak zikrettiğimiz adaletsizlik, yani hakkaniyetin olmaması ancak adaletle ve hakkaniyete riayet etmekle giderilebilir. Toplumun bütün kesimleri arasında sahip olunan haklarda dengenin kurulması bu anlamda adalettir, hakkaniyettir. Bunun ilk adımı şüphesiz ki adli mercilerdir, adalet teşkilatıdır, adalet dağıtan müesseselerdir. Ve devletin en önemli kurumları arasında yer alan bu müesseselerden beklenen şüphesiz adaletin ikame edilmesidir. Adalet genellikle verilen ile hak edilen arasındaki dengeyi ifade eder. Bu denge bazı hallerde eşitlikle gerçekleşir ancak adalet eşitlik değil, aslında dengedir. Çocuklarınıza verdiklerinizde adil davranın hadisinde olduğu gibi, yani çocuklara hakkı olan her şeyi vermek, adil olmak bu anlamda dengeyi gözetmektir ve adalettir. Herkese insanca yaşama, temel ihtiyaçlarını temin etme imkanı veren sosyal adalet anlayışında da ölçü eşitlik değil, şüphesiz dengedir. Toplumda kardeşlik, adalet ve hakkaniyetin vicdanları teskin edecek şekilde uygulanması elbette ki bütün insanların en temel ekmek gibi, hava gibi, su gibi temel ihtiyaçlarından birisidir. Kıymetli izleyenler, burada adalet kavramıyla ilişkili bir başka adalet, itikatta adalete dikkat çekmek istiyorum. Çünkü inançta adalet olmazsa sosyal hayatta da adaleti tesis etme imkanımız olmaz. Sosyal hayattaki adaletin itikadın hak ve adalet üzere olmasıyla ilgisi bu anlamda yakındır. Bu konuya dikkatimizi çeken bir ayet şöyle, din hususunda aşırılıktan sakının, çünkü sizden öncekiler dinde mübalağa ve aşırılıkları yüzünden helak olmuşlardır. Fahrettin Razi bu ayetin ifade ettiği aşırılığı iman ve amel meselelerini içine alan umumi bir hüküm olarak ele alır.
Ayetin itikatta tevhidi, nefiste dengeli ahlakı, amelde de sırat-ı müstakimi ifade ettiğini belirtir. Yani itikatta tevhid, nefiste dengeli ahlak, amellerde de sırat-ı müstakime göre yaşamak, gerçekten adaletin ve hakkaniyete göre yaşıyor olmanın Fahrettin Razi'nin diliyle ifade edilen önemli bir yansıması oluyor. Biraz sonra bunu biraz daha açmaya çalışacağım. Kur'an ayetlerinde de aynı uyarı nitekim şöyle yer almıştır. Ey ehli kitap, dininizde taşkınlık etmeyin ve Allah hakkında gerçek olmayan şeyleri söylemeyin. Meryem oğlu İsa Mesih sadece Allah'ın elçisi, onun Meryem'e attığı kelimesi ve ondan bir ruhtur. Allah'a ve elçilerine inanın, üçtür demeyin. Allah hakkında Allah üçtür. Yani teslis akidesinin peşine takılıp gitmeyin. Kendi yararınıza olarak buna son verin. Çünkü Allah yalnız bir tek Tanrı'dır, ilahtır. Haşa o çocuk sahibi olmaktan yücedir. Göklerde ve yerde olanların hepsi O'nundur. Vekil olarak Allah yeter. Evet, Fahrettin Razi'nin ifade etmiş olduğu tevhiddeki birlik, yani tevhiddeki adalet, işte bu ayetle aslında çok daha geniş olarak ele alınmış oluyor. Yüce Allah'ı bir olarak kabul etmek, Allah'ı mahlukata benzetmekten, Allah'ı efendim mahluklarla birlikte düşünmekten tenzih etmek, elbette ki itikattaki itikadın temeli olan Allah'a imanın merkezini oluşturuyor. Kur'an'ın inançtaki aşırılıktan engellemeye yönelik bu emri yanında Hazreti Peygamber de itikatta itidali ve adaleti tavsiye etmektedir. Şöyle buyuruyor Peygamber Efendimiz, siz beni Hristiyanların Meryem oğlu İsa'yı övdükleri gibi övmeyin. Çünkü ben Allah'ın kuluyum. Sadece Allah'ın kulu ve elçisi değil. Evet. Bu hadis Peygamber Efendimizin diliyle Müslümanların Hazreti İsa etrafında yanlışa düşen Hristiyanlar gibi aşırı övgü ve Peygamber Aleyhisselam hakkında mübalağa ifadeler kullanmasını yasaklıyor. Ve Peygamber Aleyhisselam kendi bizzat ifadesiyle bana Allah'ın kulu ve elçisi deyin buyuruyor.
İnsanın Allah'ı doğru ve hakikate uygun şekilde tasavvur etmesi ancak vahiy ile mümkündür. Bu konuda vahyin dışındaki faktörler dini düşünceye rengini verirse itikatta da hak ve adalete uymayan durumlar ortaya çıkabilir. Tarih bunun şahididir. Hristiyanların ve Yahudilerin Hz. İsa ve Hz. Üzeyir Aleyhisselam üzerinden Allah'a oğulluk nispet etmeleri bunun çok canlı bir örneğidir. Halbuki mucizevi yaratılışa sahip olan peygamberler üzerinden Allah'ın uluhiyetinde şirke düştüklerini ve tevhidi bozduklarını görüyoruz bu toplumların. Bu tarihi bir realitedir. Yani Allah'ın mucizevi olarak yaratmış olduğu kullarını efendim olmayacak bir şekilde Allah'a nispet ederek efendim Yüce Allah'ın en önemli vasfı olan vahdaniyetini zedelemiş, tevhidi bozmuş oluyorlar. Üstteki ayet ve hadisler bunu anlatmış oldu. İşin aslı Kur'an'ın bize bir getirmiş olduğu tevhiddir ki onu da biraz önceki okuduğum ayet-i kerime mealinde net olarak gördük. Yüce Allah uluhiyetin kendine ait ifadesiyle Hz. İsa'nın sadece Yüce Allah'ın Meryem'e atılan bir kelimeyle, yani ona ilka edilen bir kelimeyle dünyaya gelen mucizevi bir insan ve bir peygamber olduğunu ifade ediyor. Onun ötesinde Hristiyanların vehmettiği, zannettiği, uydurduğu şeyler, Allah'ın parçası olduğu gibi ifadeler asla doğru değiller ve bunlar tevhidin özüne aykırıdır ve zulümdür, adaletsizliktir. Yani itikattaki adaletsizlik, itikattaki ölçünün taşması, bozulması na bir örnek teşkil etmiş oldu bunlar. İslamiyet bu anlamda tevhidi getirmiştir. Bu sebeple vesileler ve sebeplere icat etme, yaratma bakımından hakiki bir tesir vermemiştir İslamiyet. Hristiyanlar İsa Aleyhisselam'ı Allah'ın oğlu telakki etmeleri sebebiyle bu anlamda itikattaki tevhidin özünü bozmuş, yani zulme yönelmiş oluyorlar. Evet, bugün sohbetimizi burada bitirerek hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Yüce Allah'tan itikat, inanç ve ibadetlerimizde adalet üzere olması, bizi tutmasını temenni ve niyaz ediyorum.